Büyük final heyecanından herkese merhabalar efendim. Sizler de evimize hoş geldiniz hanımlar.
Hoş
Nasılsınız kızlar, iyi misiniz?
Hoş bulduk Zuhal Hanım. İyiyiz, teşekkürler.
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 Evet Çiğdem, seninle başladık.
Evet.
Seninle başladık. Bugüne kadar geldik. Bu hafta yaşananlar, vallahi söze nasıl başlayacağım açıkçası bilemiyorum. Çok enteresan şeyler yaşadık. Gerek sofrada yarışma ile ilgili, gerek yarışma dışı yaşananlar, daha belki yaşanılan tecrübelerden maalesef geriye kalanlar bizi hem üzdü, gözyaşlarımızı tutamadığımız, an be anda çok sinirlendiğim günler yaşadım gerçekten de. Özellikle kayınvalidelerin 3, 4 ve 5'leri bu haftaya damgasını vurdu. Bundan ilk nasibini alan da Çiğdem oldu.
Aynen öyle.
Çiğdem, kendi gününle ilgili bana bir değerlendirme yapar mısın?
Kendi günümde Zuhal Hanım ben her şeyi yetiştirdiğime inanıyorum. Eksik menü saymıyorum ben kendi menümü.
Evet. Ha, ona saymıyorum mu diyorsun?
Çünkü saymıyorum.
Arkadaşınız kadayıf dolması yapacaktı.
Kesinlikle saymıyorum.
Yerine helva çıkardı ama kendisi saymadığını diyor, düşünüyor.
Saymıyorum kesinlikle.
Ama kendisi de yapmamış. Yani kendisi de yapmamış tatlıyı.
Efendim?
Hani kendisi yapmış olsa ama yapmadan bir şerbetin üstüne dökmekle tatlı yapılmıyor ama.
Yapmadım değil. Ben tatlım, kadayıfım küflü çıktığı için yapamadım.
Ama o zaman iyi bakacaktın. Biz de süt yerine ayran almadık veya ne bileyim yufkamız bizim küflü çıkmadı.
İyiye bakacaktım diye bir şey yok. İçinde değildim ben yani.
Hani ona göre dikkat etmemiz gerekiyor bizim de.
Olabilir. Ben yetiştiremedim değil. Kadayıfım küflü çıktığı için yapamadım.
Olabilir ama o yani eksik kimse yetiştirmedin demiyor ki. Eksik menü çıkarttın diyoruz biz sadece.
Eksik menü olarak ben kendi menümü saymıyorum.
Ama eksik menü oluyor. Biz de o zaman yufkamız küflü çıksaydı, yapmasaydık yine o da eksik menü olacaktı. Biz de dikkat ettik.
Biz de menümüzü değiştirseydik o zaman yani.
Süt yerine ayran almadık.
Biz de menümüzü değiştirseydik mesela yani.
Efendim Kübra, bir daha deyin.
Ben fırın kebabı değil de başka bir şey yapsaydım yerine.
Ben menümü değiştirmedim.
Eti bulamadım diye.
Yani bunu bir de hani
Yani evet ama fıstıklı kadayıf dolmasını yapmak zorundaydın o gününde.
Bakın ben menümü değiştirmedim. Tatlı olmadığı için bakın. Tatlı olmadığı için ağızları tatlansın diye un helvası yaptım.
Tamam yapmışsın ama o eksik yani.
Ben onu menüye dahi etmedim ama menüm eksik değil.
Sen onu
ama
Kesinlikle bunu kabul
eksik yani. Fıstıklı
eksik sayılıyor o.
etmiyorum.
kadayıf dolman yoktu. Dün benim günümde geldi.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ama bir de annen
Ha evet, Kübra onu sorsun. Bir saniye bir
Yani bir
yaptı yani.
dinleyelim.
saniye evet. Benim günümde geldi senin fıstıklı kadayıf dolman. Hem de bir paket şeklinde yani bir saklama kabı cam bile değildi yani.
Ben onu özellikle alıp getirdim bakın. Sürekli
Özellikle alıp
Peki onu sorayım.
aldığım.
getirmişsiniz.
Evet ama
Aynen yapmamışsınız.
Hazır mıydı o Çiğdem?
hayır hayır.
Alıp getirdim de diyor.
Ben kendi kadayıfçımdan sürekli aldığım yerden özellikle gittim. Taze istedim. Maalesef kadayıfçının azizliğine uğradım.
Keşke sen gününde de kadayıfını hazır yani oradan kadayıfını alıp getirseydin.
Hayır hayır, onu demiyor.
Mesela ben çorbam kesilir diye
Nereden oradan? Ben kendi evimden getirdim zaten diyorum bakın.
küflü olarak mı?
Hayır hayır, dün masaya annen, kayınvaliden daha doğrusu Kübra'nın masasına buyurun tatlı tatlıyı dediniz, başım
Evet.
Evet çok laf etmişler.
etini. Benim soframa niye geldi diye sinirlendi birincisi Kübra, ikincisi o kadayıfın senin yaptığını değil hazır olduğunu iddia etti kayınvalideler.
Yani
Sen mi yaptın o kadayıf dolmasını dünkü gelene?
Kadayıf dolması göndermedim ki. Kadayıf sadece yolladım ben.
dolma olarak geldi. Nasıl kadayıf yolladın?
Dolma olarak mı getirdim anne?
Yani demek ki onu da kendisi yapmadı. Onu da
İnanamıyorum
Dün yaptın ya,
annesi yapmıştır belki.
ben şok yani gerçekten.
getirdim ya.
Şahide Hanım.
Sen yaptın ya.
Hayır, o hazırdı.
Bir saniye, ne diyor?
İnanamıyorum yani gerçekten inanamıyorum.
Bir saniye, ne?
Sen dedin ya al bunu götür anne bu.
Bunlar çenesini kessinler diye, çok konuşuyorlar, üstüne geliyorlar diye.
Oo, vallahi şok yani.
Evet, ben dedim.
Hazır al götür dedin.
Aynen öyle.
Yani onu da orada da mesela şimdi önce kendisi yaptı, şimdi hazır.
Çünkü hayır, emek verip yapsaydım zaten
Nohutu haşlamış.
Bir saniye bir dinleyelim
puanımı...
Ondan sonra o şey geldi.
efendim.
Yani sürekli hani aa yok ben yaptım ben yaptım diyor. Sonra da arkasını araştırdığında hep ya anne yapmış ya hazır alınmış. Yani sürekli hani gerçek bir beyanda da bulunmuyorsun.
Ne demek yani, siz bana yalancı mı demek istiyorsunuz?
Pardon da yani kendi gününüzde nohutunu ben haşladım demişsiniz. Haşladınız mı?
Evet, nohutumu haşladım.
Ne oldu peki?
Yetişmeyince hazır kullandım.
Tamam ama o zaman diyeceksiniz ki hayır konserve kullandım diyeceksiniz.
Ben bunu zaten söyledim.
Hayır kendiniz söyleyeceksiniz.
Bakın ben nohutumu haşladım. Onu ima ettim. Ama hazır kullandığımı da söyledim zaten.
Ha, söylememişsiniz.
Çekimlerde göreceksiniz.
Hayır söylememişsiniz.
Ben
İlk önce
Sonradan
bunu neden gizleyeyim ki?
kayınvaliden söylemedi.
gelmişler yani.
Söyledim tabii ki. Hayır.
Yani sonradan kayınvalide
Sen söyledin ama kayınvaliden sonradan
Tabii.
sorduktan sonra.
söyledi.
Kayınvalidem anlatamadı aslında.
Tatlı keza öyle.
Kendini ifade edemediği için sorun oldu. Anladınız mı? Biz nohutumuzu kendimiz haşladık ama haşlanmış da aldık.
Evet.
Yetiştiremediğim için haşlanmış kullandım. Bunu zaten çekimlerde göreceksiniz.
Ama
Ben bunu neden gizleyeyim
Pişmemiş.
kayınvalideler sorduktan sonra söylemişsiniz.
ki yani?
Yani kendiniz sonradan yani illa hani bir sorulması gerekiyor.
Pişmemişti.
Hani kendiniz hiçbir şeyi kendiliğinizden açıklamamışsınız. Keza tatlınızı da anneniz yapmış.
Bana sorulan şeylerin hepsini açıkça açıkladım.
Bir tek siz şerbetinizi dökmüşsünüz yani.
Hepsini net bir şekilde söyledim.
İşte sorulduktan sonra.
Aslında Çiğdem yemeklerin güzeldi.
Ben yemeklerimin çok güzel olduğuna inanıyorum.
Güzeldi, gayet de güzeldi ama eksik miydi benim diye sorarsam.
Kesinlikle ben, yani bana sorarsanız ben kabul etmiyorum. Eksik değildi.
Sana soruyorum, tabii ki sene kabul etmeyeceksin ama yarışma kuralları çerçevesinde gereğince biliyorsun ki siz menüde bize hangi yemekleri beyan ettiyseniz onları getirmekle mükellefsiniz.
Evet.
Ha, sen bir alternatif sundun, tatlımız olmuş olsun masada, tatlı yemeden kalkmayın diye ama bu eksik menüye girer tatlım.
Aynen öyle.
Çünkü senin helva değildi tatlım, kadayıftı ama düşündün, yaptın diyeceğim.
Evet.
Kayınvalidenin kavurduğunu duyduk. Orada da bir polemik oldu.
Ama şöyle bir şey diyebilirim Zuhal Hanım. Eksik menü olsaydı ben yetiştiremezdim. Yetiştiremediğim için eksik menü olmadı. Burada kadayıftan yana bir şanssızlık yaşadım. Onun için kabul etmiyorum yani.
Peki Ezgi'ye dönmek istiyorum bu arada. Senin de patates toplarını kayınvalidenin kızarttığını söyledi Rabia Hanım.
Bana çok laf ettiler un helvasını kavurmuş diye.
Evet.
Kendiler neden kızartmış?
Benim annem kızartmadı. Çekimlerde de görürsünüz zaten. Patates toplarımın kaşarları donmasın diye ara sıcakta kızartma hakkımız bulunuyor zaten.
Evet.
Daha sonrasında ben kızarttım. Diğer topları yaparken annem yanıma geldi geciktim diye. Patates toplarımı çevirirken Rabia Hanım izinsiz mutfağıma girdi. Mutfağıma girdikten sonra orayı alevlendirdi.
Sen çok sinirlendin.
Geldi buraya, işte kayınvalidesi pişiriyor, kayınvalidesi kızartıyor. Ben bu menüyü...
Pardon Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, söyle canım.
Benim de mutfağıma girildi. Yani bunda yapılacak bir şey yok ki. İzin aldı Rabia Hanım, mutfağıma girdi.
Yani benimkine de girilebilirdi.
Evet, bir sorun olmadı sende.
Benim de günümü sabote etti tabii ki de Rabia Hanım ama ben hiçbir şekilde mutfağıma gelemezsin, giremezsin tarzında bir şey söylemedim. Yani gelebilir, mutfağa girebilir. Sonuçta biz orada 2,5 saat çalışıyoruz. Tabii ki de dağınık olabilir yani bu. Yani mutfağıma girdi diye sinirlenmene, kriz geçirmene falan bence gerek yoktu yani.
Ezgi bu arada bizim yarışmamızda evet çoğu kez Kızlarımız, gelinlerimiz pes etme noktasına geldiler ama etmediler. Bırakmak isteyen oldu ama bırakmadılar ve yarışmayı tamamladılar. Ezgi de son zamanlarda uzun süredir galiba 2 sezondur hiç rastlamadığınız bir şey oldu ve ben yarışmayı bırakmak istiyorum dedi. Açıkçası ben çok hoşlanmadım o tavrından. Evet, moralim bozuldu ama sonuçta sen buraya yarışmak için geldin. Her ne kadar kayınvalidenin yaşadıkları gerçekten bir kez daha başınız sağ olsun diyorum ve çok üzüldüğümü belirtmek istiyorum. Ama senin orada bulmuş amacın farklıydı. Sen keşke birazcık daha sinirlerine hakim olsaydın. Sanırım sonuçlar böyle olmayacaktı. Yani o gerginliği yaşamayacaktınız en azından Rabia Hanım'la. Ama netice itibariyle elimde de sonuçlar var. Bu hafta çok iç açıcı şeyler görmedik. Ne puanlar açısından ne de yemekler açısından. Üzgünüm kızlar. Yani iyi yemekler yok muydu? Vardı. Ama gerçekten de ben de çok şaşırdım. Hele bugün Elif'in yaşadıkları hepimizi çok üzdü ve şaşırttı. Çünkü aranızda en kıdemli gelinimiz Elif, 13 yıllık evli kendisi.
Evet.
Fakat duydunuz mu bilmiyorum, 2 yemeği eksikti menüsünde, sofrası yoktu.
Evet.
Olan yemekleri de beğenilmedi. Maalesef 2 ve 1 kullanan kayınvalidelerimiz oldu.
Zuhal Hanım,
Efendim?
dün benim hakkım 6, 5, 4 değildi asla. Necmiye teyze bana 6 verdi. 7, 8 puan verme hakkı varken 6 puan verdi. Yani tekrar geçmiş olsun diyorum gününde yaşadıklarından dolayı ama kimse benim hakkımı vermedi.
Teşekkür ederim. Ben de sana teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.